Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle ne yapıyoruz? Allah Allah, ne yapıyor olabiliriz? Arkadaşlar bugün başlığa da yazdığım gibi PUBG Mobile oynuyoruz. Evet, benim zaten bir PUBG hesabım vardı. Bayağı değerli. Bugün PUBG oynuyoruz ve arkadaşlar şunu da belirteyim. Artık yavaştan eğlence videolarına döneceğiz ve yani bu dönemde attığım son oyun videoları. Yani artık full eğlence olacak. Her gün video gelmeyecek. Haftada belki bir video gelir. Eğlence videosu olduğu için iki video gelir. Bilemem. Yani eğlence videolarına geçtiğimizde artık oyun videoları beklemeyin. Gelmez büyük ihtimalle. Bilmiyorum. Benim sağım solum belli olmaz ama gelmez diye tahmin ediyorum. Neyse, lafı daha fazla uzatmadan umarım videomu beğenirsiniz. Daha fazla bu videolar için aşağıdan video beğenip kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmazsanız sevinirim. O zaman videomuza geçelim. Hemen buraya atlayalım efendim. Çabuk çabuk çabuk. Bugün bir maç attım. Yani uzun zamandır oynamıyorum. Acemilik çekmeyeyim diye videoda bir maç attım. Yani acemilik çektim yine. Yeni modu çok beğenmedim açıkçası. Çok oynamadım da çok beğenmedim. Bakalım sizlerle tam tanıyacağız. Bu arada ismim neden ZRG Arven derseniz, benim burada klanımın adı Zargo. O yüzden ZRG Arven. Arada sırada belki oyun videoları atarım tekrardan ama
Allah Allah. <laughs> Ciddi misin oğlum?
yani büyük ihtimalle artık hep eğlence videosu gelecek arkadaşlar. Çünkü neden diye sorarsanız videolar da çekmeye hevesim gelmiyor. 3 yani ben hiç yapmazdım. 3 gündür video çekmiyorum.
Bizans.
Allah Allah.
He. Maçka dönem.
Video atmıyorum daha doğrusu. O yüzden artık eğlence videolarına döneceğiz. Hayır hayır hayır. Çok iyi. Lan lan kit. Kit al. Önceden böyle miydik be aga be.
Yok.
Çık çık şuradan. Kit basmam lazım. Düzgün bir yere geçmem lazım. Allah belanı versin. Bas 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 kiti. Böyle şeylerde çok panik oluyorum, hayır. Kiti basmalısın.
Allah Allah. <laughs> Ciddi misin oğlum?
Bas bas bas.
Tamam, süpersin. Aa, şurada M4 var, çok iyi. Aa, buna da mermi bulduk, çok iyi. Lazer al, lazer al. Değiştir. Şimdi şuradaki M4'ü de aldık mı? Tamam. Güzel ikiliyi yaptık. Yaptık. Bu ne? Uyumayacağım amına. Neyse. Eğlence videolarına geçmemin de şeyi, yani artık izlenmiyor oyun videoları. O yüzden artık eğlence videolarına geçelim.
Allah Allah. <laughs> Ciddi misin oğlum?
Kendi fikirlerimizden ilerleyeceğiz genellikle. Yani çalıntı falan yapmayacağız. Hiç üretilmemiş bir fikirlerden gitmeyi düşünüyorum.
Bizans.
Bir dakika. Yine iyi oynuyorum ya, uzun zamandır oynamama rağmen. Aylardır oynamıyorum oyunu. Yok. Bence yine de iyi oynuyorum. Siz ne düşünüyorsunuz? Hayır hayır hayır, nereden sıkıyorlar? Bir dakika bir dakika. Kendimi kurtarmam lazım. Hadi kurtar kurtar, çabuk çabuk. Bunu ilk defa kullanabiliyorum bu arada.
Allah aşkına sen kendini deli gibi yaptın ya. Bir git Allah.
Kendimi kullanmam. Tamam, ben bunu çok beğendim. Bak bu en güzel şey. Bu beklenen bir şeydi zaten PUBG Mobile'da.
Allah Allah. <laughs> Ciddi misin oğlum?
Yani bu şu an en beğendiğim şey oldu. Mermileri al. Şimdi nerede o? Aha, gördüm birini. Sıktığı yere bak bak. Hassasiyetim nasıl ama? Biraz boklaşmış galiba. Biraz düzeltmem lazım hassasiyeti de. Yok. Tamam, bölgede tek kalan adam benim.
Abi efendim.
AK'ye geçsem yok ki. Ben direkt M7'ye geçeceğim. Belki UMP ile de bitirebilirim maçı, bilmiyorum. Hemen ufaktan bir loot yapalım. Loot'umuzu yap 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 yap. Süper oldu, süper. Açmadık, keşke açsaydık paraşütü. Olmadı, bu yönden başaramadık. IM7 mi o? Yok. Yok aga be. Şuradan atlayalım direkt.
Hadi bakalım, arabada var. Paraşüt paraşüt. Allah belanı versin. Neyse dolar canım ya.
Allah aşkına sen kendini deli gibi yap.
Alana doğru gidelim artık. Yavaştan bir alana doğru gidelim ya. En iyisi. Bas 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 bas. Şu var, bu arada şurada bir kutu var. O gözüküyor. O yeni aldığım klavyenin kutusu arkadaşlar. Evet. Klavyeden dolayı da yapamıyordum. Çünkü klavye GG oldu. Yeni klavye almak zorunda kaldım.
Tabii efendim.
O yüzden de videolar gecikti. 6 kill aldık. Güzel güzel. Tamam, bu güzel. Bas bakayım şu evlerin arasından. Nereden geliyor silah sesi?
Ananın amına koyayım.
Nereden geldiğini bilemem. Dediğim gibi arkadaşlar, belki arada sırada tekrardan oyun videosu atarım ama sanmıyorum, artık eğlence türünden gitmeyi düşünüyorum. O yüzden siz de like atın, abone olun ki ve bildirimleri de açın ki attığım videolardan haberdar olun, güzel videoları kaçırmayın.
Tabii efendim.
Hayır ya. Lan oğlum, araba sürmeyi de unutmuşuz. Mikrofon engel oluyor bana, göremiyorum tam. Şuradaki buggy'yi alırsak 10 numara olmaz mı? Bence olur. Oldu da zaten. Ama şu deseni kullanacağım. Ha bak, orada gördüm. Bot mu bu? Evet.
Allah Allah. <laughs> Ciddi misin oğlum?
E-sporcu. Bir dakika. Mikrofonu biraz eğeyim. Heh. Rahat oynayamıyorum çünkü ya. Arada bir tekrardan ekrana bakıyorum. Olur öyle şeyler, takmayın kafanıza. Canlanma kartım da var benim. Oo, bu da güzel.
Tabii efendim.
Red zone düşüyor. İyi, oyunda bayağı şeyi unutmamışım ya. Bu da iyi bir şeydir. Bence. Arkadaşlar oyun videoları çekmeyeceğiz ama belki canlı yayınlar yapmaya başlayabiliriz ve orada oyunlar oynayabiliriz. Bilmiyorum yani, ben artık oyun videosu çekmek istemiyorum. Artık eğlence türünden çekmek istiyorum. Zaten ben bu kanalı açtığımda da eğlence türünden gitmek için açtım. Sonradan oyun kanalına döndü. Dedim artık yeter, artık eğlencelere başlayalım. Ulan bir kili yine kaçırdım ya. Gel lan buraya. Çakal. Yalnız benim hassasiyetler harbiden GG olmuş. Hayır.
Gel buraya aslan. Heh. Seni aldım. Çok iyi. Aa, ben silahımı buldum abi. Ben alırım M762'mi. Giderim bu diyardan. 10 numara mermi de bulursam daha da süper olur. Devam devam devam. Nerede buggy? Buggy buggy buggy. Buggy nerede? Tamam, buradasın. Devam. Sür sür sür. 8 dakikada 9 kill. İyidir ya. Videonun süresine bakıyorum, oradan anlıyorum bu arada. Yani matematiğim iyi bir insan değilim arkadaşlar. Bunu da açıklayayım. Bas bas. Adam lazım bana. İlk PUBG videom bu. Ve sonlardan da olabilir, bilmiyorum. Çünkü oyun kanalından çıkacağız artık. 100.000 defa söyledim, artık söylemeyeceğim. Yoksa anama söveceksiniz, biliyorum. Yapmayın, durun. Ama ben harbiden bu baginin anasını avradını, tövbe estağfurullah. Dinden çıkartacaklar beni abicim. Bas bas bas. Şuradan gir. He. Bu ne lan? Adamlar nerede? Bu ne lan? Çoğu şeyi bilmiyorum arkadaşlar bu arada. Bu videonun başlığı da büyük ihtimalle PUBG'deki yeni güncellemeyi denedim olacak. Çünkü harbiden bilmiyorum çoğu şeyi. Sadece bir maç attım ve öldüm çıktım. Bu kadar yani. Başka hiçbir şey yapmadım. Ve şu an ben de sizle deniyorum. Arkadaşlar bu arada Minecraft videom tutmamış. O yüzden onun devamını getirmeyeceğim. Zaten devamını da getirsem her türlü her türlü her türlü her türlü, nasıl bir cümleydi bilmiyorum da. Yani her türlü final yapacak o abi. O kesin. Çünkü artık biliyorsun. Söylemeyeceğim söylemeyeceğim, anladınız. Oyun videolarını çekmeyeceğim artık, anladınız. Sövmeyin, durun. Silah sesi geliyor da ben şunu merak ediyorum, o yüzden hiç yolumdan sapmayacağım. Direkt gideceğim onun yanına. Let's go. Drop dur büyük ihtimalle. Evet, drop. Ama böyle iz çıkması iyi olmuş olabilir ya. Güzel olmuş bak bu. Bak bunu beğendim PUBG. Ama mod bok gibi. Ben çok beğenmedim yani. Çok kişi de beğenmemiştir. Aha, robot var. İzlediğim kişiler de bu robottan şikayetçiydi zaten. Öldürür müyüm seni? Süper. Aa, robotu da aldık. Oo. Bayağı fazla bir şey atıyor ondan.
10 kilimiz oldu bu arada. Bu rezon benim kafama düşmez inşallah. Şunu sür sür sür. Bu ne işe yarıyor? Oğlum bu ne ya? Bu patlıyor mu? Ben bu patlamıyor diye biliyordum. Hasbinallah. Böyle şeyler beni mi buluyor ya? Kullanmayı da bilmediğim için tam kullanamadım. Çaktırmayın. Ananı avradına. Yeni robot mu geliyor? Evet. Bomba atacak. Değiştir değiştir. Aa bak. İnmiş. Sıkmayacağım robotu o zaman. Geri çıkmış. Aa vurabiliyorum. Bazı izlediğim kişiler vuramıyorsun diyordu da vuruyorum işte. Tamam. Bunu beğendim bak. Bu güzeldi. 50'lik şarjör çok sevmem ama kullanırım abi. Kullanalım hadi. Şuna da şey ekleyelim. Ne? Buna 50'lik şarjör gitmiyor. Nerede lan benim attığım şey? Şunu alak da. Dipçik nerede? He. Buradaymış. Okeyiz. De mermim yok. Mermim yok. Sıkıntı orada. Mermim olsa iyi de mermim yok. Bu arada 12 kilimiz oldu. Koş koş koş. Neyse bu benim işime yarar herhalde, bilmiyorum. Umarım yarar. Yaramazsa da aman. O bunun içine bununla giremeyiz. O yüzden inip vurup gelmem lazım. Bir dakika bekle. Bak orada. Bak orada. O iyi vurdun lan. MK mı vardı onda? MK varsa alırım bu arada. Umarım MK'n vardır dostum. O MG3 Groza. Çok riskli lan. Ama ben MG3 diyorum ya. Ama 40'lık şarjörüm de var da MG3 diyorum. Ölüm duyurusu var diye çaktırmayın. Abi molotofa atıyorum. Sen al mermi. Tamam bunu da kullanayım. Sen mermi al yeter. Ama Groza'yı da alasım var. MG Groza yapak mı? Yok gerçi. Yapmayak da. Canım çok çekti ya Groza'yı da. MG'yi de bırakmak istemiyorum. Ne yapacağımı şaşırmış durumdayım. Neyse bay bay Groza. Ben MG'yi aldım gittim.
Lan MG Groza yapasım var ya. Kusura bakmayın arkadaşlar, ben MG Groza yapacağım. Bırakamadım. Vallahi da bırakamadım. Anasını satayım, bırakamadım. Gel buraya. Neyse, 4x takılı kalsın buna. 4x takılı kalsın abi, ne olacak? Tamam, 50 şarjörümüz var ve susturucu varmış. Ben bunu görmedim. Tamam, susturucu da varsa iyi. Geçen sezon ben Royal Pass açmıştım. Ama fulllemedim oyunu bıraktığım için. Bu yüzden o da boşa gitti. Ama neyse. Nafile. Ve maçta 16 kişi kalmış lan, çabuk geçti. Maçta 16 kişi kalmış. İyi bir şey. Güzel. Nice. Hemen gidelim, şunları da vuralım. Seri seri seri. Şurada mı aynı? Gel bakayım. Hoppala. Bakın hassasiyetim demek ki bozulmamış. Elim ısındı. Ben bugün rank da kasarım yalnız. Abo paraya bak. Ben şimdi buna işaret fişi almam mı? Bir işaret fişi patlamaz mı? Lan araba da alabiliyormuşuz. Böyle saçmalık mı olur lan? 100 tane daha var da bende. Araba niye alabiliyoruz ya? Niye böyle bir saçmalık eklemiş oyun? Neyse hemen şunu fırlatayım şuraya. Keklikler gelsin. Ben de o anda mermi toplayayım diyeceğim de mermi de toplayamıyoruz da. Seyyar dükkan araç anahtarı. Seyyar dükkan araç anahtarı. Merak ettim, almak istiyorum da ne işe yarıyor? Alacağım bir tane. Satın alındı. Aa, bunu mu sürebiliyoruz? Aa, bunu sürebiliyormuşuz. Bu güzel bir şey. Bak bunu beğendim. Tamam, bu güzel bir şey. Kalsın. Drop'um gelsin gideyim. 103 param vardı ama. Ne yapacağımı bilmiyorum. Rushlasanız oğlum ya. Oyunun zevki çıkmıyor. Rushlayın. Rushlamazlarsa oyunun zevki çıkmıyor arkadaşlar. Olur mu ya? Terbiyesizlik değil mi? Drop iniyor. İn hadi drop. Gel babana aslanım. Hadi gel babana.
Daha fazla kaldıramıyoruz mu? Yanlış anlamayın. Eğimi yani, eğimi. Kaldıramıyormuşuz. Ben konuştukça batıyorum, o yüzden konuşmayacağım. Bence konuşmayayım. Daha mantıklı. Seyyar aracın içi. Seyyar dükkanı istediğin yere götür. Bak bu güzel. Bunu beğendim. Aha. Drop'um olmasa düşerdim de peşine. Drop'um var. Neyse drop'um gelsin artık. Örümcek ağ olsa çok güzel olurdu da bu da öyle bir şey yarıyor sanırım. Aa! Bu güzel bir şey. Beğendim. Ben niye her şey güzel bir şey diyorum? Daha demin ben kötülemiyor muydum modu? Almayacağım. Gerek yok. Ben bu ikisiyle oynayacağım. O zaman bu maçta bir win alalım ya. Değil mi? Bir win alalım. Nereye gitti o? Bagili. Buggy. Buraya gelmiştir. Burada illa adam vardır. Ayak sesi mi o? Yok. Araba sesi. Buraya gelinmiş, tamam. Buralarda adam var yani. Gel lan buraya. Allah belanı versin, neredesin? Ödüm koptu ananın am. Öleceğim, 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 ölemem, ölemem.
Ananın amına koyayım.
Ya hayır, kendini iyileştir, kendini iyileştir, kendini. Ay ananı avradını senin ya. Ya çok yaklaşmıştık win'e ya. 51 artı verdi de. Ya hayır, bu olamaz ya. 14 kill. Ama win'i alamadık ya abi, ben böyle kaderi Evet arkadaşlar, hep beraber gördük ve 14 killim boşuna gitti. Win alamadım. Oradakilerin annesini, neyse, boş verin. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, ben artık eğlence videoları çekmek istiyorum. Çünkü yani diğer videolarımı izlerseniz artık oyun videolarında fazla enerjik değilim. Ama size eğlence videolarında söz veriyorum, aşırı enerjik şekilde karşınızda olacağım. Neyse, lafı daha fazla uzatmadan umarım videomu beğenmişsinizdir. Daha bu tarz videolar için aşağıdan video beğenip kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmazsanız sevinirim. Hoşçakalın. Bay bay kardeşim.